Almanya'da bu yılın başında yürürlüğe giren ve geçim sıkıntısı çeken emeklilere maddi destek sağlamayı amaçlayan temel emeklilik ödeneğini hak etmek için aranan asgari 33 yıl sigortalılık sürecine Türkiye'deki çalışmalar dahil edilmedi. 1964 tarihinde Almanya ile ikili sosyal güvenlik sözleşmesi imzalayan Türkiye'deki sigortalılık süresinin kapsam dışı bırakılması tepkilere yol açtı. Alman emeklilik sigortası temel emeklilik ödenek miktarını hesaplarken ise Türkiye'deki tüm gelir ve kazançları göz önünde bulunduruyor.
Alman Emeklilik Sigortası'nın temel emeklilik ödeneğine ilişkin bilgilendirme broşüründe söz konusu ödeneği hak etmek için şart koşulan 33 ila 35 yıl arasında değişen sigortalılık süresi açısından yurt dışı sürelerinden hangilerinin sigortalı çalışılan süre olarak dikkate alındığına açıklık getirildi. Buna göre genel prensip olarak Avrupa Birliği hukukunun geçerli olduğu ülkelerde geçen sigortalı sürelerin yanı sıra Almanya ile ikili sosyal güvenlik sözleşmesi imzalamış olan ülkelerde geçen sigortalılık süreleri de temel emeklilik ödeneğini hak etmek için aranan asgari 33 yıl sigortalılık süresi hesabında göz önünde bulunduruluyor. 30 Nisan 1964 tarihinde Almanya ile ikili sosyal güvenlik sözleşmesi imzalayan Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sürelerse kapsam dışı bırakılmış. Alman emeklilik sigortası temel emeklilik ödenek miktarını hesaplarkense yurt dışında elde edilen tüm gelir ve kazançlar göz önünde bulunduruluyor. Alman emeklilik sigortasınca yapılan açıklamaya göre buna Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu'nca ödenen aylıklar da giriyor. Bu uygulamanın Almanya'da yaşayan Türkiye kökenli emeklilere yönelik büyük haksızlığa yol açtığı ileri sürülüyor. Üstelik Alman emeklilik sigortası temel ödenek talebinde bulunan Türk emeklilerden yurt dışındaki gelirlerini bildirmelerini de talep ediyor.